İyi maşallah.
Burası da dar.
Ha şeyi. Sakin ol kardeş, dur sakin ol.
Poşet dur, poşet.
yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört. Başkan, günaydın. Rize'de ilk günümüz. Şöyle denize karşı bir kahvaltı. Semaver yanmış. Cümleten selamünaleyküm. Günaydınlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha içeride mi şey yapalım? Ha geliyorlar.
Günaydın Songül abla diyor.
Vlog için ne vlog? <laughs>
Vlogception ha?
Çok güzel açmış şu çiçek ya.
Bakalım.
Sonuna kadar açmış yani. Bak dön arkana iyi bak diye bir tekerleme vardı. Sen de bilir misin onu?
Aynen. Aynen aynen.
Bunu şey yakın çekim alacağım.
Maşallah. Tomurcuklanmış. Vay maşallah, vay maşallah. Ne zahmetler, ne zahmetler ya. Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş geldin. Aleykümselam.
Var mı başka gelecek bir şey Melek?
Hoş bulduk. Söyle yavrum.
Diyor ki dün niye hiç kamerayı çıkartmadın? Belki çekinirdi insanlar diyor. Diyorum bak annem yönlendirdi bunu niye çekmediniz diye diyorum.
Hey maşallah.
Fokur fokur.
Afiyet olsun.
Amin. Ecmain efendim. Hep birlikte. Şimdi ilmel şeyde olmak diye, il emrine verilmek diye bir kavram var.
E şeyde siz aynı okulda mıydınız?
Vay maşallah. He he aynen. Beraber o.
Aynı onun durumu da öyle mi?
Aynen.
Ha, ikinizin de.
Aynen öyle, ikimiz de öyle.
Aynen. İkisinin de koy ver anne.
Isıyorum. Mustafa terli misin oğlum?
Yo.
Bunları da ısıttım. O da Trabzon ekmeği.
Tamam.
Şey.
Ha geldi bir tanesi. Bak hele yürüyüşe bak hele.
Bu çok fazla. Kedi çok fazla.
Endere yedere.
Hadi.
Endere endere al eline taşları.
Ha, hani avusu nerede?
Ha görüşürüz.
Al.
Sen bitirdin okulu.
Biz de çay toplayalım.
Annenle babanla aynı okulda.
Çay topluyorlar. Burada da limon ağacı var. Ay ne kadar güzel görünüyor şu anda.
Şurada bir at ev.
Şimdiye kadar. Mesela bu sene
Evet.
Sanki.
Dur dur.
aynı okulda mı?
Dök, düşersin anne.
Aa! Baksana aşağı.
Bak buraya düşersen aşağı doğru yuvarlanır gidersin.
Ev.
Anladın mı anne? <laughs>
Aa!
Annem baban senin okulunda değil yani.
Ya çok güzel evler.
Şu an çalışmaz zaten.
Şurası böyle motor dönüyor. Çayı bu hazneye topluyor. Haznede olunca böyle serginin içine atıyorsun. Şu arkası büyük aküsü var böyle kare.
Ha, şarjlı.
Böyle şey gibi, petibör bisküvi kadar böyle kare. Ona takıyorsun.
Ben, benzetmeler şahane.
Sırtına bak, takıyorsun çanta olarak.
Bilge oraya gelme.
Bu böyle kablo sağ tarafında kalıyor şöyle.
E sana kullanım kolaylığı da sağlıyor ama.
Şu, şu şöyle yani kablo. Taktım mı buradan gücü çekiyor.
Semaveri alın bu tarafa da Süleyman.
yirmi bin mah mı?
Kaç mah bilmiyorum da bir gün gidiyor bunun şarjı yirmi dört saat.
Çok iyi.
Şöyle açıyorsun. Bu kalitelisi olduğu için böyle ekranı falan devir göstergesi falan var.
He, anladım. Hoş.
Bu şekilde çalışıyor.
Hafif basınca daha yavaş mı çalışıyor?
Yok, o aynı, deviri aynı.
Sabit.
İstiyorsan al eline sen de bak.
Bismillah. Olur abi. Ha, sabit.
Sabit.
Gel. Şuraya bas. Ver, sen bana gel.
Heh. Bismillah.
Bas oraya. Bas şuraya. Bas.
Aa, basamak varmış.
Var var. Bas.
Aa, tamam.
Basamak sudan biraz söküldü şu.
Aa, basamak varmış.
Oynuyor.
Ya buradan aşağıdan çaylar bütün yıkabilir.
Şu oynuyor, dikkat edin Efe. Seni kaldır. Tamam, sen ona dikkat et. Ubet, oradaki merdivene dikkat et.
Ben ona hiç basmayayım en iyisi. <laughs>
Gel sen şimdi benim arkama gel. Gel bakayım arkama.
Hadi bakayım.
Arkamdaki de
Yok yok.
Sen ellerini bana ver.
Tamam, boş ver onu. Sen boş ver.
Ellerini bana ver.
Hopuca çıkıyorsun. Bismillah. <laughs> Nereye gidiyorsun Bilge? Hay maşallah.
İstanbul'da havuzda görebilirim.
Ha.
Ay, şaka yaptım.
Düştü mü?
Ay kollarım ağrıyor.
Tamam. Şimdi biraz daha.
Kollarım ağrıyor benim.
Niye kollarını ağrıyor?
Tamam, öyle olur.
Evet.
Yavaş.
Bu ne ya?
<laughs>
Aa, atla sen.
Burada basamak yoktur.
Var burada basamak işte bak.
İşte demir basamak burada yıkarsa dikkat edelim.
Dikkat et. Aha, ezan okunuyor bak, Allahu Ekber diyor.
Kaçırdın eyvah.
Evet, kaçırdım namazı. <laughs> Duydun mu?
Neyse yine de bir şey olmaz.
<laughs>
Böyle dur.
Hay bismillah.
O bet gerisi.
Çabuklarda
Gelmiyor mu?
Taş mı var ya?
buradaymış.
Allah.
Oradan bir ses geldi de neydi diye baktım.
Çok komik.
Tamam abi.
Niye kapanmıyor ya?
Geç abi sen de.
<laughs>
Bak civcivler orada, bak civcivler.
Bak bak civcivlere bak, gurk tavuk oradaymış. Bizim orada gurk derler. Burada ne diyorlar?
Burada kosu diyorlar ama gurk da diyorlar.
Bak bak civcivlere bak. Bu drone kaydı. Ses deneme bir iki.
Babam mı?
Bak.
Ay ne güzel esiyor. Evet, şu an güzel esiyor. Ha bardaklar geldi, çay.
Bak dur. Dur.
Dur alın da.
Halledeyim.
Yok.
Bak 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 bak. Gidiyor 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 gidiyor.
Hocam sandalye var, oturmak istersen.
Aa, çaylar dökelim de.
Gitti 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 denize gitti denize denize.
Sana
Denizi görmek istiyorum.
Çok aşağı götürme. Ha ora çok sayılmaz.
Tamam bekle. Biraz götürelim.
Aa saklaya geliyor.
Çok uzağa gitti.
Nerede? Ne kadar gitti? Biz sonra bunlara bakıyoruz. Çünkü o ileride.
Bulutun içine. Ta en denizin üstünde.
Tabure vereyim mi ben size?
Gördün mü?
Tabureleri çıkarmayacaktım diye.
Ben de yapabilirim.
Tamam bir saniye. Şunu şey yapalım. Bu ikinci drone kaydı. Bak gelişe bak şimdi bak.
Ama Rümeysa ablanın dibine oturma biraz uzağa. Şuraya koy.
Ah geliyorum.
Bak şuraya.
Görüyorum ben göremiyorum. Sen nereden görüyorsun?
Hiçbir şey olmaz.
Ben aşağıdan yukarıdan görüyorum. Diğer şeye gidiyorum ama.
Endişe ediyorum. Ne olur olmaz abi.
Al. Baba biraz kediyi daha alsın.
Neden diker
Versin tabure ikisini.
Baba evet.
Makineyle diker deden.
Bak bak buraya bak. Görüyor musun?
Ben yapacağım.
Bekle. Heh, bas bakayım şöyle bas bakalım.
Hocam.
Heh, şöyle bas. Heh.
Ona büyük bardak veriyorum.
Ha büyük bardak.
Tamam bırak.
Melek.
Tamam bırak.
Yok yok ben Ha babam vardı o.
O çok minik zaten hakikaten.
Vücuda iyi gelir. Şimdi anlamazsın sonra.
Baba çay.
O geçer kızım. Aa Kübra ne biçim olmuş öyle mi yapıyormuş acaba?
Kucum sen yeni haftada da birci misin?
Krem var yanımda. O olur mu? Ha? Strex gelir mi ona? Sinekten sonra sürüyoruz ya. Sinek. Kübra arabada var biraz daha.
Hadi düşün yola.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Gel hadi gidiyoruz. Gel başkanım gel.
O burası boştu bak düşüyordun az daha hadi.
Ben biraz geri alayım. Siz aşağıdan binersiniz. Veya hemen binin isterseniz ben yanmayın diye diyorum. Rize'nin hatta Karadeniz'in mi en büyük A V M'si burası?
Yok yok Trabzon var yine. Trabzon daha büyük.
Trabzon'daki daha mı büyük?
Aynen.
Şimal A V M'ye geldik.
Çünkü buraya yapıldıktan sonra Trabzon'a daha fazla ek yaparak
Bakalım He, büyüttüler ha. Nereye gidiyoruz?
Galiba buraya.
Galiba Toy, Toy and Joy ben ilk defa gördüm bu markayı.
Bu şey Rize'de ya.
Yerel mi?
Bir dakika.
Yani ben öyle zannediyorum.
Fındıklı yer fıstık, frambuazlı, çikolatalı muffin var. Ma maze, maze ne ya? Meze değil, meze değil mi o?
Başka bir şeyden bahsediyordur belki.
Cheesecake, kuru biber, çikolata tabağı, Belçika bisküvisi, çilek, çikolata, kruvasan.
Kafayı vurdum.
Bu hangisi?
Pink Bubble.
Karıştıracak mısın hanımefendi?
Yok, karıştırmayacağım.
Teşekkür ederim. Karıştırıp içecek. Gerçi pipetleri değişelim. Bu Pink Bubble pipeti.
Evet. Aynen.
Aa doğru. Bak.
Ne yapsak?
Afiyet olsun.
Çarşıya gitsek sıcak.
Ablama şeker.
Yine bir yere oturmamız lazım yani. Herhalde şu anda. Isırlığa mı çıkalım, ne yapalım? Anneciğim. Çıkana kadar acıkır mıyız?
Şey, bir kafa bahçesi de var mı şöyle?
Dur. Araba geliyor.
Buralarda her şeyin bahçesi vardır. Baksana nereye geldik biz. Yeşilliğin içine düştük. Ya oksijen, şu nem çok yüksek. Oksijen deli gibi oksijen var, nefes alamıyorum.
Bak yemek seçeceğiz, dur.
Ya. Bir de normal dursa insanlar da rahatsız ediyor.
Demedim ki. Akıllıca oturursan sonra vereceğim. Bak akıllıca oturursan düzgünce yemeğini seçelim. Çorba mı içeceksin? Çorba var mı acaba?
Hı. Bir çorba, çorba diyecek zaten de.
Çorba var mı? Var var.
Ah, günün çorbası.
Çorba çorbası. Ee,
Hı?
Isırlık köftesi ne ki acaba?
Yiyelim, görelim.
Ben onu yiyeyim bari.
Hani benim adım orada?
En azından. Evet.
<laughs>
Peynir değil mi? Peynir mi?
Afiyet olsun. Maşallah.
Yemekten sonra parka gideceğiz.
Bak çantamı nereye koymuşsun?
Yerken yoruldum.
Dur.
Yerken mi yoruldun?
<laughs> Aynen.
Melek geliyor.
Fotoğraf çekilseydik aslında ya.
Gelin.
Günlük
Gelin fotoğraf çekelim.
Şurada bir fotoğraf çekilelim mi?
Gene video yanmadı.
Video da zaten.
Ama o video.
Videonun içerisinden bir tane fotoğraf alıyoruz işte.
İyi. Hadi gel. Yani şey çekiyor benim hocam.
Aha.
Orası burası.
Sesiyor mu? Ver eline. Ver elini.
Oraya, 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 oraya. Vantilatöre.
Hadi. Aha, içeriden bağırtılar geliyor. Dur bakayım, kavga mı var?
Bilge.
Efendim diyeceksin. Efendim diyeceksin.
Bilge. Bilge.
Ne oluyor? Bilge Bilge.
Yeah.
Ne oldu? Ne?
Ee, başka Migros var mı?
Akıllı olacaksın diyorum. Ha ha diyor.
Bilge, Bilge mi akıllı olacak?
Teyze dayanamadım gitti girdi.
Nereye gidiyorsunuz?
Çay var.
<laughs> Ya şapkanın iç, e, dışında durayım ya da şapkanın içine full girip kaybolayım.
Yol bitti. Koltuk yok.
Şimdi burada üç tane çay dükkanı var ama bizim buraya kadar gelme sebebimiz burası Çaykur'un yeri ve burada Çaykur'un en kaliteli çayı olan elekaltı çay dediğimiz, yani bütün firmaların en kaliteli çayı.
Evet, neymiş buranın olayı? BİM'de satılmayan değil mi bu?
Aynen. Elekaltı çay dediğimiz çaydan demliyorlar.
<laughs>
O yüzden buraya.
Bu beyaz paketlerden.
O yüzden buradayız. O yüzden ablama burada çay içireceğiz.
He, sanki sabahtan beri onun için oldu. Luna Park mıymış burası?
Çayımızı aldık. Ne demek ya?
Evet. Birinci günümüzün sonuna mı geldik burada?
Evet.
Yarın ne yapacağız?
Dolu dolu. Yüzmeye gideceğiz inşallah ya.
Bakın sen ne? Karadeniz'in saçın sularında.
Çay orada kaldı, yapışık oldu.
Evet.
Ben önce bir işe gideceğim tabii.
Ama kalmasın, geçiyorum ben. Oraya geçiyordum babamla.
Bu niye çok yüksekse? Evet. Bilge'nin ağlamaklı durumlarına rağmen ilk günü kazasız belasız başarıyla bitirmiş olduk.
Çayı. Çayım orada kaldı.
Ne çayı, ne çayı?
Büyük çayım.
Büyük çay. <laughs> Çay bardağına diyor ha, büyük çay diyor.
Vallahi orada kaldı. O da neden kaldı, ben
Yarın
Sağdan yola bağlanıyoruz abi direkt.
unuttum.
sola mı?
Biz
Aynen soldan yola.
Tamam.
olmadım sonra. Neyse evde
Sola giriyorum.
Hı hı.
gidip çay bak küçük şey.
Bismillah.
Bardak bana. He.
Otlardan alabalar görünüyor çünkü. Serbest.
Anne şeyimi orada unutmuşum büyük o ya. O yüzden kalır mıyız? Küçük çay bak.
Sola doğru yanaş abi. O yoldan gidelim.
Gerçek çay.
Evet, yarın devam ederiz. Bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.